Karınca koşusu başlıyor.
Evet canlar, bugün bir karınca olarak başlayacağız ama kolonimizi çağırarak herkesi yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı, bak böyle gidiyorsun, diyorsun ki arkadaşlarım gelsin diyorsun, rakipleri yiyoruz.
Allah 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 Allah. <laughs> Çok iyi.
Rakiplerin gelmesinin hiç önemi yok. Karıncayız dostum, saldırıp yiyoruz, bak görüyor musun? Hop bitirdik.
Hop diye iskeletleri kalıyor. Çok iyi.
Aynen ya, kolaydı ama maksimum 350 mi oluyoruz?
Wow.
O kadar çarpı almamıza rağmen en fazla 350 olabiliyoruz sanırım canlar.
Neden?
Bak 280 olarak bitirdik, hepsini yiyeceğiz. O penguen, fok, bu deve kuşu, domuzcuk sanırım.
Evet. Kuş.
Domuzcuğa da çok benzemiyor. Bizon. Zürafa, sana çok az kaldık. Ayakları yedik.
Aha, aynen.
Ayakları <laughs> kaldı.
Ayaklar gitti, gerisi duruyor.
<laughs> Oyun çok tatlı canlar. Devam edelim. Buradan güçlendirebiliyoruz gelen karınca sayısını. Yo.
Yo.
Yetmiyormuş paramız. Paramız kaç bilmiyorum.
Yo. Yo yo.
Karıncaların rengini değiştiriyorum. Biraz da böyle karınca olalım. Güzel, çarpı 10.
Ya sen böyle yapıyorsun yapıyorsun sonra başka bir hale geliyorlar onlar.
Aynen, tipleri farklı oluyor karıncaların falan.
Satır kalksana.
Güzel, kaçtım kaçtım, hepsinden kaçtım.
Geliyoruz. Kalkın.
Allah'ım 350 350 ay azaldık ya.
Allah gitti yarısı.
Yine herhalde şeyin ayaklarında kalacağız. Zürafanın ayaklarında kalacağız.
Zürafacığım bence gidemeyeceğiz gibi ya.
Tam yam yam karıncalarız bak, hepsini yiyoruz. Ay gidemeyeceğiz bile.
Bak kafası kaldı ya.
Yazık üstü kaldı. <laughs>
Normalde üstü açık olur arabaların. <laughs> Alakaysa. Bunun altı açık kaldı.
Güzel. Alabileceğim mi acaba? Yeşil olalım şimdi. Paramız hala yokmuş yani. Güzel.
Ne parası bu ya? O yüzden göstermiyorlar.
Aynen, paramızı da göstermiyor.
Bakmasınlar.
Güzel, yeşil karınca olarak devam ediyorum canlar. Düzgün olarak devam edip 350 ile bitirmeye çalışacağım. Çok zor. Ben buradan nasıl geçeyim? Ya.
Duvara yapışıyorsun normal.
Ya.
Güzel.
Güzel, 350 olarak geçtim.
Oo.
Artı 100 bonus mu?
Geliyor.
450 mi olacak?
Çok iyi.
Hayır, yine 350 oldu.
Ama niye ya?
<laughs> Maksimum 350 karınca olabiliyoruz canlar. Güzel.
Ama hiç hoş değil. Biz o kadar karınca kardeş alıyoruz.
Hala olamıyor muyuz ya? Hala güçlendiremiyorum. Hala yapamıyoruz canlar. Paramız yok ki.
Aa 22 varmış.
22 öyle görebiliyoruz. Ay şu önümdekini çeker misiniz? Önümde açık kaldı, göremiyorum.
Ya. <laughs>
<laughs> Şunu çekin.
Gidemiyor. Gidiyoruz aslında da göremiyoruz.
<laughs> Canlar önümde açık kaldı, göremiyorum ki. Şunu alır mısınız önümde? Yiyeceğim de çok az kalacağım kesin ya.
Ya var ya.
Şu 50 kişiyle gittik. Ya pengueni zor yiyeceğim. Fok balıklarının kollarını yiyebileceğim. Onu da göremeyeceğim.
Aynen yani bu ne biçim bir şey oldu bu ya.
Rengi değiştirelim canlar. Kafamıza göre değiştirebiliyoruz sonuçta. Şimdi siyah.
Siyah oldu.
Ay 30 çok saçmaydı. Niye 30 aldım bilmiyorum.
Bence de çok saçma.
Ve geçemedim birinci.
Bak geçemedin.
Kaldık böyle.
Saçmaydı canlar. 30'u almayacağım. İlk başta şeyi almam lazım. Büyük sayıyı almam lazım. Yoksa geçemiyoruz bile.
Yani iki kişiye çarpı alsan 4 olur.
Şu an 30'u alacağım. Yani hiç manası yok. Güzel. Artı 20 alacağım. Seçenekleri doğru seçim. Bunların yanından geçsem diyorum geçemiyorum. İzin vermiyor.
Yok, o mıknatıs gibi çekiyor.
Ama ben yine 50 oldum ya. Alt tarafı şurada penguen yiyeceğim. Ne ki penguen? Top balığın baksana, ayaklarını yedim, ellerini yedim.
Ve kaldı. Yarım yamalak kaldı yacık.
<laughs> Güçlendiremiyorum bile.
70.
Ya 200 olarak en azından buradan bir şeyler aldık.
Ya siz niye çıkıyorsunuz?
Şu kenara yapışabiliyorum. O çok güzel en azından canlar.
Yani evet, düşmüyorlar. Yapışıyorlar sonuçta.
Üst üste çıkıyorlar ama olsun. Bak güzel. Güzel.
Çıksınlar canım. Yeter ki düşmesinler.
Hayır ya, şunu 350'ye bir gelemedik canlar ya. 350 maksimum sayıyla şurayı bir yiyemedik.
Mayın.
Zürafayı oyunun sonuna kadar geçebileceğiz mi bilmiyorum.
Mayın. Mayın.
Güzel.
Zürafaya çok zor. Yarısı
Zürafayı bir daha görebilir miyiz bilmiyorum. Üstünde kaldı karıncalar. Yiyemediler bile.
yiyemediler. <laughs> Aynen.
Öyle kaldılar. Heh, arttırabiliyormuş.
Hiç vakit vermediniz bana.
2 taneyle başladık.
<laughs> Aa, çok iyi.
Yaşasın. Çarpı 10. Süper. 200. Seni her türlü yiyeceğiz dostum. Sen bir çekil. Sonra bir böyle, bir böyle.
Yapış. Yapış.
Bir böyle, bir böyle.
Bir daha böyle yapış.
Bir böyle, bir böyle.
<laughs>
Süper ilerledik. Ya bu an çok iyi olmasının önemi yok.
Oo, 100.
Zaten 350 350 ile bunu rahat bir şekilde yiyoruz ama 350 olmazsa da geçemeyebilirim bak bunu. O güzelliği var buranın da. 350 almam o yüzden önemli.
40. 5.
Süper süper canlar. Doğru seçenekleri seçtiğimiz sürece ben yükselerek gideceğimizi düşünüyorum.
Ay hayır. Yo, niye aralarından geçmeyi
Aa, bu getiriyormuş. Takılırlar sandım. Sadece takılırlar sandım. Ama onu böyle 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 mi yapacağım?
öyle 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 yapacağım.
Çok zor ama öyle öyle yapması.
Gitti yavrucaklar, ayağını yiyip bırakacaklar.
<laughs> Ayağını yiyip kaldık.
Neyse böyle daha güzel oldu.
Güzel güzel canlar. Üçüncüyü alamıyormuşum. Şu artı 20 alayım. Çarpı 5'i alayım.
Ya niye duruyorsunuz yolumuzda ya?
Süper.
Boing.
Engeller çok zorlaştırıyor işi. Bak buraya mesela nasıl geçeceğim? Geçemem ki.
Böyle böyle böyle.
Yine az hasarla geçtik diye düşünüyorum.
Aynen.
135 de fena değil de canlar, bizim 350'yi falan görmemiz lazım. Hep aynı yediğimiz şeyleri yiyoruz.
Biraz farklı bir şey yiyelim değil mi? Her gün yumurta falan gibi mesela.
Aynen. Aynen.
<laughs>
<laughs> Değiştirmemiz lazım. Oyunun başında bir zürafaya geçtik, bir daha geçemiyoruz.
Ya nasıl gördük oyunun başında biz onu?
Bilmiyorum. Bir daha göremedik. Şu an güzel gidiyoruz. Fena gitmiyoruz. Şunu alacağım.
Bize dediler ki oyuna alışana kadar bir zürafa ye.
Aynen aynen. Aç sana dostum kapıları. Ay bu tarafaymış.
<laughs> Hele.
Güzel. Bonusta mesela artı yenildik mi?
Hayır.
Bonusu geçemedik herhalde. Hepsini yiyemeyeceğiz.
Evet, yemin.
Yarısını yiyebildik.
Ama geçiliyormuş.
Ona göre. Ha, geçiliyormuş da parayı ona göre az veriyormuş. Güzel. 3 karınca olarak başlayacağız artık oyuna.
Biz 3 kişiydik. Yolda yarımız gitti ki.
Yine az yani. Yapacak bir şey yok. Bura çok zor ya.
Vay.
Bayağı gitti.
Vay.
Ora çıktığı zaman benim güçlenme şansım yok. 83 ile gidiyoruz. 2 tane falan anca yiyeceğiz. Onu da tam yiyemeyeceğiz yani. Yarısını yiyeceğiz.
Yarısı kafası kaldı. Öbürleri de askıda kaldı şuralarda.
Güzel. Güzel. Fena ilerlemedik de bunu güçlendirme şansımız yok mu acaba daha fazla? Keşke 99 alsaydım.
11 kişi.
Çok az kişiyiz ya. Baksana şu an.
Ne yapacaksın 11 kişiyle?
Ben bunlar da verecek gibiyim az. Ya bölümü bitiremeyeceğim. Burak ya diğer taraftakileri yemeyi bölümü bitir.
<laughs>
12. levele geldik canlar, daha bölümü bitiremeyeceğiz.
Çok feci.
Ben diğer hayvanları görürüz diye düşünüyordum. Hayvanların hiçbirini göremeyeceğiz. Evet, parayı da çok az veriyor biliyor musun?
Ya hiç güzel bir strateji değil bu.
Bak çarpı 30 çok iyi. Tamam, aldık bunu. Vermem ki.
<laughs> Bilmiyorum.
Aa, bonus olmasaydı ya.
Niye çarpı 30 almadın?
Önemli değil ki, 350'de kalıyorsa bonus olarak. Ben burada hiç önemli değil. 10 alsam da olmaz. 350 zaten maksimum. Ya baksana bunu yedik mesela ama diğeri olsaydı en azından daha fazla hayvan görürdük diye düşünüyorum.
Ya 350 ile biz hayvanlara gitseydik çok daha iyi olurdu.
Şov yapardık.
10 10.
Ay çarpı olmuş, göremedim.
<laughs> Zaten oyun vermiyoruz. Sen de gidip almıyorsun.
Şurayı geçmek bile çok zor bak.
Buralarda da veriyorsun.
Ha, çarpı vermiyor mesela. Ya şurada bir çarpı verse, çarpı 10 falan verse canlar şov yapacağız da vermiyor.
Gidemesin diye ya. Hiç şey vermesek bile, fire vermesek bile.
Zürafadan sonraki hayvanları hiç göremedik. 5 kişiyle başlıyoruz, hiçbir işe yaramıyor.
Bak hiçbir fire vermesek bile.
Keşke çarpı 60 artı 60 alsaymış. <laughs> Güzel.
Beni hiç dinlemiyor. Beni hiç dinlemiyor.
Hiç fire vermesek bile evet dinlemişim. Devamı.
Gerisini niye dinlemedin?
Abi ses söylüyordum.
Çünkü konuştuğun için beni konuşturtmuyorsun.
Canlar güzel. 73'ü de aldık da bak ilerleyemiyoruz.
Bak hala konuş.
Gitti.
Kaldı. Evet.
Kaldı.
Evet. Alamayacağız.
Bence de alamayacağız. Yani yükseltmeyi de yapsak alamayacağız. Çarpı olmuş mesela. Bak onu son anda görüyorum. Çarpı falan çok hızlı ilerliyor.
Ah gitti.
Hayır ya. Hayır ya. Şu ana kadar güzel. Ay yine bonus. Bonus bölümü vermeseniz daha iyi dostum. Ben burada 120'yi alsam da bir şey ifade etmeyecek. Yani en azından biraz alacağım da bonus bölüm. Ben bonus bölümü sevmiyorum dostum. Çünkü para da 10 veriyor.
Yarısı üstünde kaldı. Hayvanlar şurasında ama hala burayı gösteriyor.
<laughs> Parayı da az veriyor mesela. Çarpı 15 alacağım tabii ki. Ya, ama bak 350 olduk. Aç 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 aç. Bu bölüm inşallah bonus değildir.
Açın kapıyı. Değilse ne olacak?
Ama buradan geçme.
Geçemeyecek ki. Gidecek yarısı.
İlk defa yine 225 ile geldik. Bak buraya ilk defa bu kadar fazlayla geldik canlar.
Evet. Yiyenler geri gelsin.
Yo, daha önce gittik. Daha önce daha fazla. Acaba biz buraya geçemedik mi hiç?
Nasıl geçelim?
Zürafaya kadar geldiğimizde 350 miydik acaba?
Geldik. İlk aşamada 350 mi verdi bize?
Hiç bilmiyorum. Ya şunları yemek istemiyorum ben ya.
Ya biz sevmiyoruz ya. Biz kraker sevmiyoruz. Niye koyuyorsunuz önümüze krakerleri ya?
Aynen. Güzel. Ya ne kadar güzel geçersem geçeyim ben.
Kapının
Baksana 100 olarak geçiyoruz. Ya hep bir sınırda kalıyor canlar. Ya daha fazla vermiyor. Bir bölüm daha denemek istiyorum. Acaba izin verecek mi diye sanmıyorum ama.
9 sadece ayaklar gitti. Çok şık oldu.
Bence de tipi güzel oldu.
Harika görünüyor. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Şuradan geçmesi çok zor ya. Yine az kişiyle geçebildik. Şuraya yaslan yaslan yaslan. Çektirmeyin kendinizi. Şimdi bu tarafa. Yine bonus falan diyor. Büyük ihtimalle aynen.
Yarısı da orada gitti.
Bunun bile tamamını yiyemeyeceğiz canlar. Hop. Güzel.
Hala hayvanlar üstünde ya.
<laughs> Güzel ilerledik de bak hala güçlendirme falan yapamıyorum. Çarpıyı başta niye almıyorum ben? Artık az bir kişi değilim ki.
Neden almıyorsun başka?
Şunu yenilebilir miyim? Güzel.
Yenildin.
Bunu tekrar denemek istiyorum. Eğer aynıyı verirse bak çarpıyı unutuyoruz biz. Çarpı vermedi.
<laughs> Boşa yandık.
Güzel. Boşa yanmış olduk.
<laughs>
Aynen bölüm değişti. Güzel. Fire vermedim.
Oo.
Yani şu ana kadar güzel gittik. 300. Ya bu maksimum rekorumuzdu canlar bence.
Evet.
Zürafayı böyle ucu ucuna görebiliriz belki yine ama devamını göremiyoruz. Devamında bak ne var?
Zürafanın ayakları belki.
Zebra var, kaplumbağa var. Papağan var, fil var. Filden sonrasını göremedik. Oyun bayağı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.